Bu hafta duvar kağıtları, halılar ve aynaların dünyasında ufak bir gezintiye çıkacağız. Bir evin olmazsa olmazıdır halılar. Adeta evin giysisidir. Dünyanın en iyi halısı olarak bilinen Hereke halıları artık günümüz dekorasyonunda sıklıkla kullanılır oldu. Peki Hereke halısı nedir? Diğer halılardan farkları nedir? Bizler de sizler için birbirinden güzel Hereke halılarının bulunduğu Hereke Han Halı'ya geldik ve gerçek Hereke halısı nedir sizler için öğrendik. Şimdi yanımızda Hereke Han Halı firma yöneticisi Erhan Ör Beyefendi var. Merhabalar.
Merhabalar.
Erhan Bey, Hereke halısının dünyanın en iyi halısı olduğu biliniyor. Bu halının diğerlerinden farkı nedir?
Dünyada yapılan çok çeşitli halılar var. Hem ülkemizde yapılan, yurt dışında yapılan birçok halı var. Bunların hemen hemen hepsi aynı teknikle yapılan ürünler. Oysa Hereke halısı 170 yıl önce saraylar için üretilmiş olan yeni bir teknolojiyle yapılan halı. O yüzden de düğüm atışından tezgahtaki tellerin konumlandırılmasına kadar her aşamasında farklı bir teknolojiyle üretilmiş. Bunun yanında çok ince düğüm sıklığına sahip. Dolayısıyla çok daha hoş desenleri, çok daha rafine desenleri halının üzerine yansıtabiliyoruz. Başka bir halıya baktığınızda Hereke'deki estetiği bulmak çok güç.
Niçin Hereke halısı diye sorsam size?
Bu yine teknikle ilgili, bu tekniğin getirmiş olduğu bir sağlamlık var, dayanıklılık var. Bir Hereke halısının birkaç yüzyıl aşınması mümkün değil. Dolayısıyla halı koleksiyonerleri verilmiş olan emeğinden ötürü ve hiç de aşınmamasından ötürü herekelerin kıymetini iyi biliyorlar. Başka bir halıyı 3-5 sene kullanır atarsınız. Oysa Hereke halısı bir sanat eseridir, bir kültür eseridir. Birkaç kuşak, yüzyıllarca devredilen eserlerdir.
Yani çok uzun ömürlü halılar diyoruz.
Çok uzun ömürlü, çok estetik koleksiyon parçaları, özel eserler.
Bir halının yapım aşamasından bahseder misiniz?
Bir halı sadece dokuma süreciyle sınırlı değil. Öncelikle halının tasarımı yapılıyor. Desenin tasarımı, renklerin tasarımı yapılıyor önceden. Daha sonra bunun malzemelerin hazırlanması, tezgaha girilmesi ki bunlar oldukça uzun süreler, aylar süren süreçler. Bunun arkasından dokuma en uzun süre. Nitekim bir Hereke halısı ortalama 6-8 ay, hatta büyük ölçülerde olduğu zaman 3-4 kişiyle ancak 2-3 yılda çıkan eserler. Bunlar dokumayla ilgili olan süreçler. Dokuma bittikten sonra dahi hala iş bitmiyor. Halının evlere serilene kadar yapılmış olan apreleme, yani yıkama, düzeltilme, saçaklarının örülme gibi bir takım işlemleri de var. Bunlar dahi birkaç aylık süreç.
Bunlar da halının ömrünü uzatmaya etken şeyler mi? Yani halımıza nasıl bakmalıyız?
Halımız öncelikle bir Hereke halısı eve geldiğinde zaten kullanılacak vaziyette pırıl pırıl teslim edilir. Yıkanmış bir şekilde teslim edilir. Daha sonra halıya istediğiniz kadar süpürme, silme yapmanız mümkündür. Ancak komple bir yıkamada eksper eşliğinde yapılmasını tavsiye ediyoruz. Hereke halıları çok özel halılar, çok özel eserler. Herhangi bir şekilde yıkamaya maruz bırakılmaması gereken eserler. Ama bir üstad tarafından ele alındığında bir bakarsınız yıkamadan sonra tekrar yepyeni önünüze serilmiş.
Bir halının ipek olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Bizler için bu çok kolay. Tabii ki bir dokunuşta dahi anlayabiliyoruz. Tam testini yapmak için halıdan bir parçayı alıp yakmak gerekiyor. Çünkü ipek tamamen %100 doğal bir malzeme. Yandıktan sonra, yani yakıldıktan sonra hiçbir sentetik iz bırakmaz arkasında. Tamamen elde, parmaklar arasında dağılır gider. Oysa içerisinde bir akrilik, sentetik bir malzeme olduğunda farklı bir doku elinizde kalır. Bu en doğru yöntemidir ama tabii halılarınızı yakmanızı tavsiye etmiyoruz.
Halı seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Siz bir iç mimar olarak izleyicilerimiz için neler önerebilirsiniz?
Ben iç mimar olarak mutlaka iç dekorasyona uygun, kullanılan Diğer objelerle uyum içerisinde kullanılacak halıları tavsiye ediyorum. Ancak halıyı sadece bir yer döşemesi olarak görmemek gerekiyor. Halı bir kültürü yansıtıyor. Halı bir sanat eseri, bir sanat ürünü. Dolayısıyla sadece kumaşla rengi nasıl gidecek, döşemeyle rengi nasıl gidecek kaygılarından biraz uzaklaşıp bunu bir tablo gözüyle bakmak lazım. Nitekim hem bugünkü dekorasyonunuza uyacak hem de o halı bir Hereke halısıysa bir dahaki dekorasyonunuzda da kullanılacak.
En çok tercih edilen ve sizin en çok önerdiğiniz halılar hangileri?
Bizim yeni koleksiyonlarımızda daha çok pastel renkleri kullanıyoruz. Dekorasyonda diğer tekstil malzemeleriyle, perdelerle ve döşemeliklerle çok fazla kavga içerisinde olmayacak. Bir taraftan baktığınız zaman renklerin tamamen pastel, ışıltılı gözüktüğü, diğer taraftansa desenin inceliğini görebildiğiniz ürünlerimiz güncel dekorasyonlarda çok tercih edilen ürünler. Bunları daha çok tavsiye ediyoruz. Öncelikle halının kalitesi tabii ki çok önemli. Dolayısıyla biz Hereke halılarında zaten hep yüksek düğüm sayısı kullanıyoruz. Ancak tavsiye ettiğimiz bu yüksek düğüm sayısından asla vazgeçmemek. Sürekli daha ince, daha güzelini almak.
Günümüz evlerinde de Hereke halılarına çok sık rastlar olduk. Bunun sizce nedeni nedir?
Bence çok güzel bir geri dönüş var. Çünkü geçtiğimiz yıllarda özellikle minimalist mobilyayla daha minimalist tarzda halılar tercih edilirdi. Oysa ki hem kaliteye olan geri dönüş hem de bu minimalist mobilyaların içerisinde bir renk arayışı Hereke halılarının tekrar popüler olmasını sağladı. Zira çok renksiz yapılmış olan bir oda hiçbirimizin hoşuna gitmez. Bu arada yerde eğer güzel bir eser olarak renkli bir parçayı sergilerseniz evin havası tamamen değişiyor.
Son olarak fiyat aralıklarınızdan izleyicilerimiz için bize bahseder misiniz?
Fiyat aralıkları bu düğüm sayısıyla ilgili bir konu. Şöyle diyebilirim, yaklaşık 6-8 ayda dokunan, ortalama büyüklükte bir evde kullanılacak olan bir halının fiyatı 5-6 bin liralardan başlıyor. İnceliğine göre bu 10-15 bin liralara kadar çıkabiliyor tabii ki.
Halı inceldikçe fiyat da artıyor.
Evet, bu incelik, düğüm inceliği emeği artırıyor. Dolayısıyla normal bir halı birkaç ayda dokunurken bir Hereke halısı birkaç senede dokunabiliyor. Buna rağmen fiyat farkı bu kadar dramatik değil. Yani 10 katı fazla işçilik verilmiş olan bir halı sadece %20, %20-30 pahalı. O da büyük bir fark değil diye düşünüyorum.
Peki Erhan Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.